Uzun uzun göndermiyor ya. Üzerine şuralarına da koyuyoruz Lina'cığım. Sadece buraya değil, buralara da. Evet Elif.
Bana bundan ver. Döküldü. Ben iyi ki doğdun yapıldı ya. Bunları da iyi ki doğdun yapayım.
Yap bakalım.
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun. Elif, bozuyorsun pastamı.
Buraları da süsleyebilirsin anneciğim. Şu taraflara da dökebilirsin.
Ay.
Bana bakar mısınız?
Bak.
Süslüyor musunuz?
Evet.
Bak böyle dökebilirsin. Hepsini ama aynı yere döktün anneciğim şöyle. Sen de böyle Elif.
Elinize sağlık.
Ne?
Wow.
Anne, ne?